Merhabalar. Bugün size tanıtacağım kitap Avucumdaki Öpücük. Yazarımız Adrian Penn. bin dokuz yüz doksan üç yılından beri basımı olan bir kitap. Birçok da ödüllü bir kitap, ödül almış bir kitap. Çocuklara özellikle sevgi ve ayrılık duygusunu anlatan duygusal bir hikaye kitabı. E, resimlemelerine bakacak olursak sıcak renkler kullanılmış, çocukların hoşuna gideceği şekilde resimlendirilmiş bir kitap. Sade ve yalın bir anlatımı var kitabın. E, kitap, bu kitapta, hikayede daha doğrusu e, küçük Rakun'un Chester okula başlayacağı için annesinden ayrılmaktan korkuyor. O e, kitabın hikayesi aslında bu, e, bu şekilde. Annesi de e, onun eline bir öpücük kondurarak e, ona e, şöyle söylüyor. Annesi beni diyor özlediğinde diyor elini yanağına bastır ve şöyle düşün. Anne seni seviyor. Anne seni seviyor. Bu öpücük diyor yüzüne atlayacak ve içini sevimli sıcacık düşünceler dolduracak diyor. Ee, burada aslında e, kitapta en önemli şey bize çocuklara anlatmak istediği sevginin fiziksel olarak uzaklaşsak da azalmadığını, e, her zaman kalbimizde duygusal bağların yaşadığını öğretiyor. E, özellikle ben de çocuklarımın okula alışma sürecinde bu kitaptan çok faydalanmıştım. O yüzden bu kitabın yeri ayrıdır ve gerçekten çocukları etkileyen, e, ebeveynleri e, yararlı olan bir kitap. Ee, okula yeni başlayan çocuklar için, e, ayrılma kaygısı olan çocuklar için gerçekten e, ebeveynlerin işine yarayacak e, harika bir kitap diyebiliriz. Resimlemeleriyle, anlatımıyla, konusuyla e, yıllardır de, gerçekten okunabilen ve e, sanırım da hala okunmaya devam edecek bir kitap. Avucumdaki Öpücük.